Bir an için düşünelim. Elinizde karmakarışık bir dünya var. Nesneler, insanlar, fikirler, renkler, eylemler, her şey.
Her şey iç içe.
Ve size deseler ki, bu kaosu düzenle, her şeyin sığabileceği bir dosya dolabı tasarla. Kaç çekmece yapardınız?
İçlerine ne etiketler koyardınız?
Bu aslında delice bir soru gibi geliyor ama 2000 küsür yıl önce biri bu işe soyunmuş, o kişinin adı Aristo ve onun tasarladığı o dosya dolabı da bugün inceleyeceğimiz metin, Kategoriyalar. Bu Aristo'nun mantık üzerine yazdığı ve tüm külliyatına organon yani alet adını verdiği devasa projenin ilk adımı. Elimizdeki kaynak da Hamdi Ragıp Atademir'in titiz çevirisi sanırım. Evet, aynen öyle. Bugün yapmaya çalışacağımız şey tam da bu. Aristo'nun tüm gerçekliği 10 temel çekmeceye nasıl sığdırmaya çalıştığını ve bu aletin bugün bizim için ne işe yarayabileceğini anlamak. Kesinlikle bir alet çünkü bu sistem sadece antik Yunan'da kalmamış, değil mi? İslam dünyasında Aristo'ya boşuna muallimi evvel yani ilk öğretmen dememişler.
Tabii ki bu düşünce yapısı yüzyıllar boyunca bilimden felsefeye, teolojiden hatta günlük dile kadar her şeyi şekillendirmiş.
O yüzden bugün aslında kendi düşünme biçimimizin bir nevi arkeolojisini yapacağız.
Çok güzel bir tanım.
Peki madem bu kadar etkili, neden bu kadar eski ve görece kısa bir metinle başlıyoruz? Yani Aristo'nun bütün o dev eserleri dururken neden bu küçük kitap bu kadar temel kabul ediliyor?
Bu sorunun cevabı çevirmen Hamdi Ragıp Atademir'in ön sözünde saklı aslında. Atademir, bu metnin çevrilmesinin bir zorunluluk olduğunu söylüyor.
Bir zorunluluk. Neden?
Çünkü Aristo, başta Farabi olmak üzere ki ona da Muallim İsani yani ikinci öğretmen denir, bütün bir İslam-Türk düşünce geleneğini derinden etkilemiş. Yani kendi entelektüel tarihimizi anlamak için bile Aristo'yu doğrudan kendi ağzından duymamız gerekiyor.
Doğrudan duymak kısmının altını çiziyorsun sanırım. Yani aracıları, yorumcuları bir kenara bırakıp.
Kesinlikle. Kaynağa inmek. Atademir'in tespiti çok net. Aristo'ya yöneltilen eleştirilerin çoğu onu ikinci elden, şerhler veya özetler üzerinden okumaktan kaynaklanıyor. Bu da doğal olarak yanlış anlaşılmalara yol açıyor.
Burada bir şey sormak istiyorum. Eleştirmenlerin bu kadar kolay yanılması biraz tuhaf değil mi? Yani bir düşünürün fikirleri 2000 yıl boyunca sürekli yanlış anlaşılıyorsa belki de sorun biraz da fikrin kendisinde, fazla karmaşık veya muğlak olmasında değil midir? Hata hep okuyanda mı?
Harika bir nokta ve bu konunun tam kalbine iniyor. Sorun aslında metnin karmaşıklığından çok zamanla üzerine yapışan etiketlerde. En büyük karışıklık şu: Aristo'nun kendi mantığıyla, klasik mantık dediğimiz şey.
Halbuki onun için mantık bu değildi, hiç değildi. Ezberlenecek kurallar bütünü değildi. Diğer tüm bilimler için bir alet idi. Zaten organon kelimesi de bu anlama geliyor. Ve en can alıcı fikir şu. Aristo'ya göre düşüncenin yasaları aynı zamanda varlığın da yasalarıdır. Yani düşünceyi doğru analiz ederseniz,
Gerçekliğin yapısını da çözmüş olursunuz. Ontolojik bir karakteri var.
vay canına, bu çok büyük bir iddia. Yani beynimizin içindeki mantıksal yapı evrenin temel yapısıyla aynıdır diyor. Peki o zaman bu yapıyı görmek için şu meşhur dosya dolabının çekmecelerini açalım. Neydi o 10 kategori?
Evet, gelelim o meşhur listeye. Dördüncü bölümde Aristo bunları sıralıyor. İlk altısı şöyle. Birincisi öz, yani bir şeyin ne olduğu. Örnek, insan, at. Tamam.
İkincisi nicelik, yani ne kadar olduğu. 2 metre uzunluğunda gibi.
Üçüncüsü nitelik, nasıl olduğu. Beyaz, bilgili.
Anladım. Dördüncüsü görelik, başka bir şeye göre ne olduğu. Örnek, iki katı, yarısı.
Beşincisi nerelik, yani nerede olduğu, meydanda gibi.
Ve altıncısı zaman, ne zaman olduğu. Dün, geçen yıl. Bir saniye burada durup bir sindirelim. Anladığım kadarıyla ilk birkaçı doğrudan o şeyin kendisiyle ilgili. Ne olduğu, boyutu, rengi.
Evet. Sonrakileri ise o şeyin dış dünyayla ilişkisi, yani bağlamı, nerede olduğu, ne zaman olduğu, başka şeylere kıyasla durumu. Sanki bir şeyin varoluşsal kimlik kartını çıkarıyoruz. Mükemmel bir benzetme. Tam olarak bu. Bir şeyin tam bir profilini çıkarmak. Geriye kalan dört kategori de bu profili tamamlıyor.
Neydi onlar?
Yedincisi durum, yani pozisyonu. Oturuyor, yatıyor. Sekizincisi sahip olma, üzerinde ne olduğu. Ayakkabıları ayağında, silahlı, bu ilginç. Dokuzuncusu etki, ne yaptığı. Kesiyor, yakıyor. Ve sonuncusu edilgi, yani ona ne yapıldığı. Kesiliyor, yakılıyor. Bu liste gerçekten ilginç. Bazıları çok temel ve anlaşılır, zaman, mekan gibi ama ayakkabıları ayağında olmak gibi bir şeyin, gerçekliğin 10 temel direğinden biri olması, bu biraz tuhaf geliyor.
Evet, ilk bakışta öyle.
Buna sonra kesinlikle dönelim. Ama anladığım kadarıyla bu 10 kategori dışında bir şey hakkında başka bir şey söylemek imkansız. Aristo'nun iddiası bu. Evet, iddia bu. Söylediğiniz her anlamlı cümledeki yüklem bu 10 kategoriden birine girmek zorunda. Ve bu kategorilerden biri diğer hepsinden daha temel.
Hangisi?
Adeta sistemin güneşi gibi. Diğer dokuzu onun yörüngesinde dönüyor. Öz.
Neden öz?
Çünkü diğer 9 kategori var olmak için bir öze muhtaç, beyazlık tek başına, evet, havada süzülmez, beyaz bir duvarda bulunur.
Havada süzülmez.
Koşma eylemi kendi başına var olamaz, koşan bir insanda veya bir atta bulunur. İşte o duvar, insan, at gibi diğer her şeyin dayanağı olan varlığa Aristo öz diyor.
Anladım. Yani öz, diğer her şeyin üzerine yapıştığı bir askı gibi. Peki bu askının kendisi nedir? Aristo bunu nasıl tanımlıyor?
İşte 5. bölümde konunun kalbine iniyor ve özü ikiye ayırıyor. Bu tüm felsefesinin temel taşı. Birincisi, birincil öz. Birincil öz. Bunlar tek tek, bireysel, somut varlıkların ta kendisi. Parmağımızla işaret edebileceğimiz şeyler. Şu masa, bu kedi, Sokrates. Yani en temel gerçeklik.
Aristo için en temel, en şüphe götürmez gerçeklik budur. Birincil öz, cümlenin nihai öznesidir. Başka bir şeyin yüklemi olmaz, diğer her şey onun yüklemi olur.
Tamam, bu mantıklı. Şu kedi gridir derim ama gridir şu kedi demem. Gri olan kedidir. Peki ikinci tür ne?
İkincisi de ikincil öz. Bunlar o tekil varlıkların ait olduğu genel kavramlar. Yani türler ve cinsler.
Örnek.
Bu kedi birincil özse onun ait olduğu kedi türü ve hayvan cinsi ikincil özdür.
Dur bir dakika, bu sanki sadece bir sınıflandırma detayı değil. Burada felsefi bir kavga var gibi hissediyorum.
Hem de nasıl?
Hocası Platon'la olan kavgası mı bu?
Tam üstüne bastın. Bu, Aristo'nun hocası Platon'a verdiği en net cevaplardan biri. Platon'a göre asıl gerçeklik neydi? İdealar dünyasındaki o mükemmel, değişmez kediliktir.
Bizim gördüklerimiz de onun kopyalarıdır.
Bozuk, fani kopyaları. Aristo ise bu tabloyu tamamen tersine çeviriyor. Hayır diyor. Asıl gerçek olan o soyut kedi ideası değil, şu an önümde miyavlayan şu tekil, somut kedidir. Yani birincil özdür.
İdeaları gökyüzünden yeryüzüne indiriyor, aynen öyle. Ancak şunu da ekliyor, bilim yapmak için genel kavramlara, yani ikincil özlere ihtiyacımız var. Tek bir kediye bakarak kediler hakkında genel bir bilgiye ulaşamayız.
Doğru.
İşte metindeki o zekice ayrım burada geliyor. Aristo, türün kedi cinse, hayvana göre daha çok öz olduğunu söyler. Çünkü tür bireye daha yakındır, onu daha iyi tanımlar.
Harika bir ayrım. O zaman şimdi başka bir çekmeceye bakalım.
Nicelik kategorisi yani sayılar ve ölçüler ilk bakışta çok basit görünüyor ama eminim Aristo'nun burada da bize göstereceği bir şeyler vardır.
Olmaz mı? 6. bölümde niceliği ikiye ayırıyor, süreksiz ve sürekli.
Süreksiz ve sürekli.
Süreksiz ya da kesikli nicelik, parçaları arasında ortak bir sınır bulunmayan niceliktir. En iyi örnekleri sayı ve söz. Mesela 10 sayısını oluşturan iki adet 5'in arasında ortak bir sınır yoktur. Onlar ayrı birimlerdir.
Anladım, heceler gibi. Evet, konuşmadaki heceler de böyledir, bitişik değillerdir. Süreklilik ise tam tersi, parçaları ortak bir sınırı paylaşır. Çizgi, yüzey, cisim, zaman ve mekan gibi.
Yani bir çizginin parçaları bir noktada birleşir.
Aynen, zaman da süreklidir. Şimdi anı, geçmişle geleceği birbirine bağlayan ortak sınırdır.
Bu ayrım bile tek başına zihin açıcı. Peki Aristo her kategoride bunu yapıyor anladığım kadarıyla. O kategorinin mantıksal kimliğini, parmak izini arıyor. Niceliğin parmak izine, onu diğerlerinden ayıran temel özellik ne?
Metne göre niceliğin ayırt edici üç özelliği var. Birincisi, zıttı yoktur. 5 metrenin zıttı nedir ki? Anlamsız bir soru.
Doğru.
İkincisi, az ya da çok kabul etmez. Bir ev, diğer bir evden daha çok ev değildir. Ama asıl karakteri, kendine has özelliği üçüncüde ortaya çıkıyor.
Nedir o?
Niceliğe eşitlik ve eşitsizlik yüklenebilir. Bir çizginin diğerine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ama bir rengin diğerine eşit olduğunu söylemeyiz, benzer olduğunu söyleriz.
Vay! Bu incecik dilsel ayrım, Aristo için kategorilerin mantıksal sınırlarını çiziyor. İnanılmaz.
Kesinlikle.
Peki, başta takıldığım o tuhaf kategoriye dönebilir miyiz? Sahip olma. Yani silahlı olmak veya ayakkabı giymek neden zaman ve mekan gibi temel bir kategori olsun ki? Bu sistemin bir zayıflığı gibi durmuyor mu?
İlk bakışta öyle görünüyor ama aslında Aristo'nun ne kadar detaylı düşündüğünü gösteriyor. Bu kategori bir özün, mesela bir insanın, özsel bir parçası olmayan ama onunla dışsal bir ilişki içinde olan şeyleri kapsıyor.
Yani ayakkabı benim bir parçam değil ama.
Evet, ayakkabı insanın bir parçası değildir, niteliği de değildir. Ama o anki varoluşunun bir parçasıdır. Aristo, bir insanı tam olarak tarif etmek için onun özünü, niteliğini, nerede olduğunu söylediği gibi o anda üzerinde ne bulunduğunu da söylemesi gerektiğini düşünüyor.
Yani gerçekliğin hiçbir parçasını dışarıda bırakmak istemiyor.
Aynen öyle. Bu sistemin ne kadar kapsayıcı olmaya çalıştığının bir kanıtı.
Anladım. Yani bu bir diğer kutusu gibi ama oldukça spesifik bir diğer kutusu. Peki bu alet çantasını nasıl kullandığını görelim. Aristo bu kategorileri alıp karşıtlık gibi soyut bir kavramı analiz etmek için nasıl kullanıyor? Bu sistemin işleyişini görmek için harika bir örnek olur.
Kesinlikle. 10. bölümde Aristo tam bir cerrah titizliğiyle karşıtlık kavramını neşter altına yatırıyor ve dört farklı karşıtlık türü olduğunu söylüyor.
Birincisi görelinin karşıtlığı.
Nedir o?
İki katı ile yarım gibi bunlar var olmak için birbirine muhtaçtır. Biri olmadan diğeri anlamsızdır. İkincisi zıtların karşıtlığı. İyilik ile kötülük, sıcak ile soğuk gibi.
Bunlar bir yelpazenin iki ucu gibi. Araları olabilir.
Evet, aralarında orta dereceler olabilir. Üçüncüsü biraz daha farklı.
O neydi?
Yoksunluk ile sahip olmanın karşıtlığı. Körlük ile görme gibi. Burada körlük sadece görmenin zıddı değildir. Doğal olarak görme yetisine sahip olması beklenen bir canlıda bu yetinin bulunmamasıdır.
Bu yüzden bir taşa kör demeyiz.
Aynen öyle. Çünkü onun doğasında görmek yoktur. Ve sonuncusu mantığın en temelindeki karşıtlık. Tasdik ile inkarın karşıtlığı. Yani oturuyor ile oturmuyor.
Evet.
Sokrates oturuyor önermesi ile Sokrates oturuyor önermesi.
Vay canına. Yani hastayla sağlıklı arasındaki karşıtlıkla oturuyor ile oturmuyor arasındaki karşıtlık temelde tamamen farklı mantıksal yapılara sahip.
Tamamen farklı.
Bunu hiç bu şekilde düşünmemiştim. Günlük hayatta hepsine zıt deyip geçiyoruz ama aslında bambaşka şeyler. Bu gerçekten şaşırtıcı.
Aynen öyle. Ve aradaki en kritik fark şu, sadece son karşıtlık türünde yani tasdik inkarda ikisinden birinin mutlaka doğru, diğerinin mutlaka yanlış olması gerekir. Sokrates oturuyor doğruysa, oturmuyor kesinlikle yanlıştır.
Kesinlikle.
Ama diğerlerinde bu zorunluluk yok. Mesela zıtların karşıtlığını düşünelim. Sokrates sağlıklı ve Sokrates hasta. Eğer Sokrates diye biri hiç var olmamışsa, bu önermelerin ikisi de yanlıştır.
Doğru, ikisi de temelsiz kalıyor.
Yani aralarında bir seçim yapmak zorunda değiliz. Ama Sokrates vardır ve Sokrates yoktur önermelerinden biri her koşulda doğru olmak zorundadır. Bu ayrım Aristo'nun mantık sisteminin ne kadar hassas ve güçlü olduğunu gösteriyor.
Gerçekten zihin açıcı bir yolculuktu. Toparlayacak olursak Aristo'nun Organon'u, özellikle de kategoriyaları, bize gerçekliği ve düşünceyi yapılandırmak için bir alet çantası sunuyor.
Evet.
Bu çantada 10 temel kategori var ve bunlar evreni anlamak ve ifade etmek için bir çerçeve sağlıyor. Bu çerçevenin merkezinde de somut, tekil birey olan birincil öz yatıyor.
Kesinlikle.
Ve şunu tekrar vurgulamak lazım, bu sadece 2000 yıllık felsefi bir metin değil. Aristo'nun burada yaptığı şey, yani karmaşık bir problemi temel bileşenlerine ayırma, terimleri keskin bir şekilde tanımlama.
Ve kavramlar arasındaki mantıksal ilişkileri haritalama yöntemi. Bunlar bugün bir e-posta yazarken, bir sunum hazırlarken veya karmaşık bir sosyal meseleyi anlamaya çalışırken bile kullandığımız açık düşünme becerisinin ta kendisi.
Bu metodun temelini Aristo atmış.
Evet, temeli o atmış. O zaman seni, dinleyicimizi ufuk açıcı bir son düşünceyle baş başa bırakalım.
Aristo, tüm bu mantık sistemini dilin çok temel bir yapısı üzerine kurdu. Özne yüklem. Sokrates beyazdır, masa büyüktür. Her şey bir özne bir nitelik yüklemekten ibaret. Evet, temel yapı bu.
Peki ya kullandığımız dil, gerçekliğin mükemmel bir aynası değilse? Modern mantık, dil bilim ve özellikle kuantum fiziği bize bu basit özne yüklem yapısının gerçekliğin tamamını, özellikle de en temel seviyelerini açıklamaya yetmediğini gösteriyor. Acaba konuştuğumuz dil, yapısı gereği algılayabildiğimiz ve tarif edebildiğimiz gerçekliği hem aydınlatıyor hem de bir yandan sınırlıyor olabilir mi?